Merhaba Nadir.
Merhaba.
Bugün seninle bir etkinlik yapacağız.
Evet.
Ee, istersen sana biraz etkinlikten bahsedeyim.
Olur.
Sen gözlerini kapatacaksın. Ben farklı aralıklarla kutunun içine küplerden atacağım.
Tamam.
Sen de gözlerin kapalı bir şekilde içinde kaç tane küp olduğunu bilmeye çalışacaksın.
Tamam.
İstersen gözlerini kapat ve başlayalım.
Başlayalım.
Gözlerini açmadan cevabı söyleyebilirsin.
Altı.
İstersen tekrar deneyelim. Gözlerini kapat.
Tamam, olur.
Gözlerini açmadan cevabı söyleyebilirsin.
Altı.
Doğru cevap. Teşekkür ederim bana bu etkinlikte yardım ettiğin için.
Rica ederim.